Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de geldim. Ve bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 öğretim ve tanıtım videosu arkadaşlar. İlk önce tanıtım videolarıyla başlayacağız. İşte ondan sonra böyle arkadaşlar. İlk önce öğreteceğim ve tanıtacağım. Bu oyunun adı Shadow Fight arkadaşlar. Bu oyunda dövüşmeyi öğrenirsiniz, dövüşürsünüz ve kazanırsınız. Ve burada antrenman yaparsınız. Ve insanları iblis midir bilmem ama onları yok edersiniz işte. Böyle. Burası dojo arkadaşlar, bu ev. Burada antrenman yaparsınız. Bakın gösteriyorum size. Henüz bu hareketleri nasıl yapabildiğimi soruyorsanız arkadaşlar, bunları zamanla açıyorsunuz. Ben daha yani eskiden çok iyi bir Shadow Fight dövüşçüsüyüm. Eskiden oynuyorum bu oyunu. Yani bir 5-6 ay olmuştu ben bunu oynayalı. Yani eski telefondan oynuyordum, çok iyiydim. Hermit'teyim şu an, yani Crane bölümündeyim eski telefondan. Ben çok iyi oynuyorum bu oyunu ama yani zor işte arkadaşlar. Buraya tıklarsanız buraya gelirsiniz. Linux ile dövüşürsünüz Linux'in korumalarıyla ve şu kısımda ise no. Evet, bu kısımda ise Linux ile dövüşürsünüz. Turnuvalar var. Hayatta kalma var ve düello var. Ama bunları zamanla zamanla açarsınız bunları. Yani daha hemen açamazsınız. Burası silahlarınız. Bunları da level atlaya atlaya açarsınız. İşte böyle. İşte böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Eski derece ceket ve asker başlığı arkadaşlar. Çok iyi bir oyun. Yani arkadaşlar buraya tıkladığınızda işte buradan hareketlerinizi öğrenirsiniz. Buradan da ezberlersiniz, bakarsınız. İşte böyle arkadaşlar. <clears throat> Böyle. İlk önce bir tane dövüş yapabiliriz. Düellodan isterseniz. Dövüşelim o zaman. Hadi.
Evet arkadaşlar, bir round kazandık. Yani yendik bir round Ninja'yı. Ve bu round 2 arkadaşlar. Burada dikkatli olun çünkü yenme riski var. Yenilme riskiniz var arkadaşlar. Her zaman böyle spam, böyle spam yapın. Bu ekipmanı böyle size spam yapın arkadaşlar. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Yani bana işe yarıyor. Ben de işe yarıyor. Ve yumruklarda çok ustayımdır arkadaşlar. Tekmelerde birazcık kötüyüm ama yumruklarda çok iyiyim. Böyle. Dövüşmeyi öğreniyorsunuz işte, dövüşüyorsunuz oyunda. Elemanları yok ediyorsunuz böyle. Yani arkadaşlar, oyun 12 yaş üstü. Etkilenmiyorsanız yani oynayabilirsiniz. Etkilenmiyorsanız ama etkileniyorsanız yani oynamanızı önermem. İşte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte böyle oyun böyle yani. Böyle yani arkadaşlar, bir de bu alttaki kısımda buraya tıkladığınızda buraya gireceğiz ama buraya girmek için her zaman oturum açmanız gerekiyor. Mantara deneyeceğiz. Bir maçta bundan yapalım. Araziyi, mantar araziyi zehirledim ve şimdi mantarlarım ölüyor. Zehrini yapmamaya ve hepimiz insan olmalıyız. Bu hikayenin sonunu getirecek. Arkadaşlar, oynayamıyorum çünkü şeyim yok. Oynayabilseydim oynardım. <sighs> İşte böyle arkadaşlar. Sonunda burada bitirelim diyorum. Ve arkadaşlar, görüşürüz. Sizi seviyorum.